Herkese günaydın. Bugün tarih 23 Aralık 2021. Köyümüz Alacalar'dayız. Zeytin bahçemizdeyiz. Sabah yeni geldik. Saat 8:23. Yerler kıra. Hangi şartlarda zeytin topladığımızı görün diye. Zeytincilik zor. Geçe kaldığın zaman bu şekilde oluyor. Dünden serdiğimiz yaygıların üzeri hep kıra. Yani bayağı bir üşüyoruz yani şu an. Zorlu iklim var. Ama yine de zeytin aşktır. Sağlığınız için zeytinyağı tüketin diyoruz. Akgun Olive. Traktörümüzün üstü bile hala kıra. Meraklı arkadaşlarımızı zeytin toplamaya bekliyoruz. <laughs> Görüşmek üzere.